Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Söktaş. Evet, Söktaş'la ilgili güzel bir çalışma yapalım bakalım. Ne oluyor, ne bitiyor, neler oluyor, neler bitiyor. Hep beraber bir e, çalışmasını yapalım. Tabii ki burada anlatılanların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Bunlar tamamıyla kendi düşüncelerim diyerek sohbetimize devam edelim. Düşen yapımızın üstünde günlük kapanışlar e, yapmasına rağmen endeksin geri çekilmesiyle beraber o da ayak uydurarak e, ortalama e, dört seksen bir seviyelerine kadar e, geri çekilme, sonra ufak bir ataklarla e, üstteki mavi kanalın içine girmeye çalıştı, çalıştı fakat kalıcılığını sağlayamadığından kaynaklı endeks bir daha geri çekildi. Onunla beraber en dip bölgesi bence mor kanalı işaretlemiştim. Zaten kalkış noktasını buradan itibaren olabileceğini tahmin etmiştik. Zaten bu mor kanal daha önceden beri duruyor. Bu bölümden itibaren yukarıya doğru yükseliş trendinin içine atabileceğini öngörmüştük, konuşmuştuk zaten. Ve tekrardan bizim kanalımızın içine, yükseliş trendi kanalının içine atmaya çalışan bir Söktaş var. Tabii e, bugün cuma olduğundan kaynaklı <clears throat> hafta sonu buralarda kapatması, e, kanalın içinde kapatması gerçekten bizim için olumlu olacaktır. E, ilerleyen yani önümüzdeki haftalarda da bu kanalın içinden itibaren artık kırılımlarını yavaş yavaş yapmasını bekleyebiliriz diyorum. Yavaş yavaş yükselişlerine e, bu bölümden itibaren tırmanışlara devam edeceği anlamı taşıyan hareketler yapmakta. Dip bölgesinden yukarı doğru kalkışlarını, e, sert hareketlerini ilerleyen haftalarda e, göreceğimizi işin açıkçası düşünüyorum. Tabii ki e, endekse de gelirsek endekste e, güzel tepkilerini verdi. Yalnız bu e, dokuz bin iki yüz kırk bir seviyelerinden çünkü çok sert ve acimsiz bir yükseliş yaptı. Fakat e, bu bölümden itibaren bir satış yiyebilir mi? E, çünkü seçim de yaklaşıyor. Ya da e, dokuz bin altı yüzleri deneyip mi aşağı doğru gelmek ister? Onu tam kestiremiyorum arkadaşlar. Bakalım e, neler olacak. Seçim olmasaydı yükselişlerine devam ediyor ya da e, yatayda devam ediyor diyebilirdik ama seçim propagandaları e, hareketlenmeye başladı. Belirsizlikler falan ortada olduğu için de e, neler olup neler biteceğini e, birazcık bekleyip de görmekte fayda var diyorum. Onun için sabırlı olacağız arkadaşlar. E, elimizdeki Hisselere bu, bu dönemde sahip çıkacağız. Zararına satmaya çalışmayacağız. Aşağıdan e, en düşüş, yani mesela diyelim ki ne demiştik daha önce? Ekleme yapılacak bölge neydi? Bizim alt kanal çiziyorduk. Alt kanalda mesela ben eklememi yaptım. Bu e, Söktaş elimde mevcuttu zaten biliyorsunuz. E, eklememi yaptım. E, ortalamam buralara kadar gelmişti. Aslında ben şu ufacık bir harekette bile kâra bile geçtim arkadaşlar. Ne kadar geri çekilirsek çekilsin, size anlatmak istediğim her zaman buydu. E, bir şey sonsuza kadar yükselmez, bir şey sonsuza kadar da düşmez. Bir yerlerden tepki alıp geri çekilmeler mutlaka olacaktır. E, geri çekilmede, her geri çekilmede paramı eklemedim arkadaşlar. En dip bölgesine kadar e, nereye kadar düşebileceğini takip ettim. Öngördüğüm nokta burasıydı. Yeşil mumu yaktığımla beraber e, alımlarıma başladım. Çünkü ortalamamı düşürmem gerekiyordu. Buralar, diyelim ki buralardan içeride kaldın. Ortalamam buraya geldi. Daha birazcık daha buradaki aldığın adetin e, bir tık daha fazlasını aldığın zaman otomatikman ortalamam buralara falan denk geliyor. Şu an itibariyle bile şu ufacık mumda dahil günlükte kâra geçmiş oluyorsun gibi değerlendirebilirsin. Tabii ki e, kısa vade bakmıyoruz arkadaşlar. Yani birazcık bir haftalık bakıyoruz, iki haftalık bakıyoruz, üç haftalık bakıyoruz. Yani e, bazen evet e, istediğimiz olaylar e, bir günde gerçekleşebiliyor ama bazen de e, işler terse gidiyor. Endeksin mesela ara düşmesi gibi o tarz bir duruma denk geldiği zaman da e, bu önünde e, birkaç haftaya bulan bir e, düzeltmesidir, e, ayaklanmasıdır, kendine gelişidir, e, sürebiliyor. E, tabii ki bu süreçte de e, sakin kalarak e, piyasayı dışarıdan incelemek, e, ekleme yapacağın yerleri iyi bilmek e, seni zarardan e, kurtarıyor işin açıkçası arkadaşlar. Onun için sabırlı yatırımcı ne diyoruz her zaman? Burada kazanır yani. İstese de kazanır, istemese de kazanır. Onun için birazcık sabırlı oluyoruz. Bakalım neler olacak, neler bitecek hep beraber göreceğiz. E, ben önümüzdeki haftalarda e, Söktaş'ta gerçekten sert yükselişler bekliyorum. İşin açıkçası bu sert yükselişleri de beş yirmi birlerin üstünde günlük kapanışlardan sonra bence geleceğine inanıyorum. Bakalım neler olacak, neler bitecek hep beraber izleyeceğiz. Şu an gayet olumlu yükseliş trendinin içine atmış bulunmakta. Eğer günlüğü eğer burada kapatırsa, yani bu içeride yükseliş trendinin içinde kapatırsa, önümüzdeki pazartesi, salı, çarşamba, perşembe neyse artık sert ataklarına buradan itibaren e, buradaki gibi kalkışlarına başlayabilir. Üstteki mor çizgimizin onun rengini bir değiştireyim artık.
E, turuncu yapalım onu. Üstteki turuncu çizgimsinde üstünde günlük kapanışları gördüğümüz zaman yukarıdaki hedefleri aslında e, tek tek başlayacaktır arkadaşlar. Öncelikle buraya geçtikten sonra yorumlarımıza o şekilde devam edebiliriz diyorum. E, Söktaş'ta başarılar diliyorum. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.